Ben var ya gerçekten IKEA gezmeye aşığım yani. Bayılıyorum böyle her yere, her odasına tek tek gireceğim. Bu yine Eda. <laughs> Günümüzü Ikea'da geçirmeye geldik. Evet, Ikea'da videolarım bitmeyecek. Bu odayı beğendik. Ay baksanıza ne kadar güzel. İnsanın çocuk olası geliyor böyle yerleri görünce. Baksanıza ya. Tekrardan çocuk olmak istedim. Bayılırım uzay temalı şeylere. Burası da genç odası herhalde. Tıt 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 tıt. <laughs> Bu işi de çocuk odası. Burası daha minimal bir çocuk odası yapmışlar böyle. Bu güzel bir mutfak burası. Ay çok güzel. Eda bu tepkileri videoya çekebilirsin. <laughs> Paylaşacağım. <laughs> Hasta olduk biz. Ikea'ya aşık olunca biz. Çok güzel ya. Bu arada böyle fiyatlar da böyle yani de şimdi tek tek her şeyin fiyatını gösteremeyeceğim.
Ya bana böyle bir mutfak lazım.
Sadece gezdireceğim. Bence de.
Ben şu ada tezgahları mı diyorlar? Şu ada tezgahlarına bayılıyorum.
Vallahi ben de.
Hem fazladan şey depolama alanı hem de ya tek yerde yemek yapmak çok karmaşık oluyor ve tezgahlar küçük oluyor.
Evet, efektif oluyor sanki. Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Bence de daha efektif oluyor. Bu arada ben ada tezgahlarında yemek yemeyi de seviyorum.
Türk kahvesi fincanı var ya. Onlar gerçi espresso.
Espresso ama yani Türk kahvesi fincan olarak kullanılabilir.
Ayrı kiler bile yapmışlar. Önemli değil.
Çok güzel ya.
Bana şu kısım yeter. Şu ikisini istiyorum.
Yani zaten, aslında sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim evdekiler kadar da yer var zaten. Zaten yatak gerçekten atlanmalıktır.
Ama pahalı ya.
<laughs> Tam atlanmalık mı? Şimdi döndüreyim kendimi.
Tamam. Karanlık tema.
Aa.
Ve televizyon var yatağın karşısında.
<laughs> Çok iyi. Muhteşem. İnsanlar girmemiş olsaydı oraya girerdik. Ne var orada?
Ha bak balkon için şey var.
Ha. Balkonda falan. Dur.
Ay burası mini ev gibi ya. Stüdyo daire gibi. Bak ayakkabılı.
Gibi. İyiymiş. Burası şeyler falan.
Dolap vestiyer birlikte bence.
Dolan. Aynen.
Şurası banyo şeyleri. Bak burası da minik askılı.
Aynen.
Giyinme kabini burası.
Aynen. Her şeyi bir araya koyup şey yapmışlar.
Yani şu kapkara odaya şunun nevresini hiç uyduramadım tabii.
Aynen çok alakasız. Çok güzel ya. Yatağın karşısında televizyon olayı güzel. Çocukken eve IKEA katalogları gelirdi. O kataloglarda aşık olurdum bu evlere. Hala aşığım yani. Bayılıyorum şu çocuk evlerine. Ama bu tarz çocuk şeyleri değil. Burası da çok fazla aydınlık. Yani aydınlık değil mi? Çok beyaz bilmem ne. Güzel değil ya. Ben de beğenmedim. Ben şey sevmiyorum.
Giyinme kabinini de sevmiyorum.
Yok ya çok açık. Ben açık dolap hiç sevmiyorum.
Mahremiyet.
Aynen. Ya bir de şey elbiseler, kıyafetler çok üstüme üstüme geliyor dolap açık olduğunda. Tıt tıt. Buraya kapatıyorum şimdi. Ay. <laughs> Hello. Say hello. <laughs> So cute. Lalak.
Burası da gamer genç de.
Bakayım.
Oo, Jordan sevdim.
Ha, şimdi sevdin Jordan olunca değil mi?
Saturdays are for the boys. Why?
Gamer odası değil ya bu genç erkek odası yani gitar falan var.
Ama sadece kasnağın fiyatı o 8.
Sadece kasnağın üzerindeki şeyin değil değil mi? Aynen. Bence güzel.
Kasnağın fiyatı 8.000.
İşte ama bir şey söyleyeyim mi? Bu tarz modeller önce Ikea'da çıktı sonradan yaygınlaştı yine bulunabilir yani.
Yok aslında fiyat çok şey değil, uçuk değil bence.
Değil ama güzel ya ben seviyorum. Bu arada bence kullanışlı bir şey.
Bence şunlar daha güzel.
Koltuk oluyor sonra şey oluyor.
Çünkü bak şeyleri var, çekmeceleri var. Depolama için.
Ver.
Ya bunun bu şey Ikea'nın yataklarının çekmeceli olanları var ya, ben onları seviyorum.
Seviyorum. Altında altına.
Yorganı şeyleri üstüne altına koyabiliyorum.
Bu arada ben bazadan ziyade çekmeceye daha güzel bence.
Bazayı sevmiyorum.
Baza. Bu arada şu olayı da seviyorum. Şu yatağın altının yüksek olması durumu.
Evet.
Çünkü şeyi girip süpürebiliyorsun rahatlıkla.
Ya basic, ben basic şeyleri seviyorum ya.
Aynen.
Bak şunun boyutu büyük.
Gel şu yataklara bakalım, bunları çekmeyeceğim. Şöyle indirimli bir kasnak varmış.
Bence gayet iyi.
Ben beğendim bunu gibi yani. Baksana. Kötü değil.
Bence çok iyi. Fiyatı çok iyi.
Aynen, bir tane de şurada 5900 lira.
Ya bence bu daha iyi biliyor musun?
Evet. Ya bunun şeyi, çekmecesi güzel. Şurada çekmeceleri olduğu için güzel. <laughs> Bu kasnak da düşmüş. Yani gerçekten KYK yurdu şeyine benziyor. 3400'müş. O diğer kasnağı beğendik biz, o güzel. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Böyle yataklar ne gör. Oo. Direkt oraya gidelim. Buralara es geçiyorum. Bayıldım. Şuraya direkt oha. <laughs> Tam Eda'lık dark temalı oda. Evet. Tamam, Eda'yı kaybettik. <laughs> Dark tema. Uuu, bayağı güzelmiş. Bana göre değil.
Ve ben şu yeşili, zümrüt yeşilini çok...
İşte bayılıyorum. Ben onu ben de seviyorum. Bu kadar dark tema sevmem ama o zümrüt yeşil koltuk. Aynen, bir yandan fotoğraf da çekiyorum seni. <laughs> Şöyle şurada kendi odanı yaratabiliyor musun? O aşağıda olan şeyler yazıyor. 20.000 baht, hatta 17.000 bahta kadar düşüyormuş. Yani family kartın varsa herhalde. Abi aşırı iyi bir fiyat bence. Evleniyor falan olsaydım yani. Böyle toplam bir oda buradan kurabilirdin. Çok mantıklı bence. Ama dolap küçük. Daha bir dolap büyük alırdın. Dur, video açamadım tabii. Güzelmiş.
Ben bunları seviyorum zaten.
Aynen.
Ahşapları vardı. Ay çocuğun biri Ikea'da şey yapıyordu. Bir tanesi, iki tane çocuk gördüm. Bir tanesi o ahşap olan peynir tabakları var ya, onlardan gördüm.
Evet.
Öbürü diyor ki, aa diyor, bir tanesi, o çocuk dedi ki, aa dedi, bu dedi çok güzel dedi, ben dedi hep bunları istiyorum. Öbürü de diyor ki, oğlum diyor 35 yıl bunsuz yaşamışsın diyor, 35 yıl sonra bunu ne yapacaksın?
Yapacaksın. <laughs> Çok iyi.
Diyor dedi, haklısın.
<laughs> Öyle fakirliğin böylesi. Biz şimdi mutfak reyonuna geldik. Yani mutfak reyonunu çekmeyeceğim çünkü biz burada nasıl alışveriş yapmak istiyoruz. Biraz daha alışverişe odaklanmak istiyorum. O yüzden mutfak reyonunu es geçeceğim. Diğer reyonlarda görüşürüz. Yine dark tema ve yine Eda. Ama bak şimdi ben şu olayı hiç sevmiyorum. Ben bunu ne dolapta seviyorum ne mutfak dolaplarında. Abi ben ürünleri görmek istemiyorum yani.
Hayır bu güzel. Mutfak da güzel.
Ben sevmiyorum.
Ya beni bu mutfak ya.
Oo. Abi ben şu yani şu olay wine yeri.
Ya, ya şu tezgahın genişliğine bak.
Yani konuşamadım, şarap yeri. Çok iyi. <laughs> Dokmak.
Abi şu masa da çok iyi. Ay ben bu mutfağa bayıldım.
<laughs>
Ay ben bu mutfağa bayıldım.
Bence de güzel. Aşık oldum mutfağa. <laughs> Ben de oldum valla. Aynen, ben de buradan. Bizim yerlerimiz belli zaten. Eda bu tarafta oturur.
O Stephen King'imiz var bir de.
Ben de bu tarafta otururum. Ay dur.
Bir an fırına koşarım.
Aynen. Eda iş yapıyor olur. Ben oturuyor onu bekliyor olurum. Çünkü ben yemek yapmayı bilmiyorum.
Evet. Sen iş yap, ben TikTok'ta videolar izleyeyim.
<laughs> Aynen öyle. Tam olarak var ya <laughs> o akım. Bize o akımdaki iki insanız. Ay.
Ay çok güzel bu mutfak.
Güzel, burayı beğendim.
Ya kalebodurlara kadar şey duvar taşları her boku beğendim.
Bayıldım bayıldım. Dark ama beğendim. Sadece şu işte dediğim gibi ürünlerin gözükmesi olayından hiç hoşlanmıyorum ben.
Hayatım mutfakta seviyorum çünkü ben düzenimin bozulmasını sevmediğim için insanlar geldiğinde ya da sen geldiğinde bir şeyleri yerine koyarken en azından bir şeylerin yerini görebilirsin, ona göre koyarsın. Ya da birbirine koyar.
Ama şöyle de bir şey düşün.
Ben seviyorum.
Ben düzensiz bir insan olduğum için ben onun sadece yarım saat alacak benim onu bozmam.
Hayatım sen benimle yaşıyorsun. Düzeni ben oluşturacağım zaten.
İnşallah. <laughs> Bakalım.
Şurada da bir dert gördüm.
Dur şimdi. Bir dakikanın üstüne... Oo, 2 dakikaya kadar çıkmış. Neyse keserim ya. Gideceğim böyle bu videodan. Sevdim bu videonun şeyini.
Neyse ben burayı beğenmedim. Tezgah çok büyük değil.
Burası güzel değil. Ama bak şunlara hastayız ya. Bayılıyorum şu tarz Ikea'nın modelli şeylerine. Neyse şimdi Eda'nın peşinden. Eda, Eda. Videoları vallahi bir dakika bir dakika yapacaktım ama keserim sonra uğraşamayacağım.
Burası çok güzel ama çok aydınlık.
<laughs> Eda.
Bana dar geliyor.
Eda sen neydin benim için? Söyle. Eda tam bir vampir.
Vampir.
Eda'nın ışıktan hiç hoşlanmıyor. Gece uyumayı hiç sevmiyor. Ve sarımsak alerjisi var. O yüzden kendisi tam bir vampir. <laughs>
Bu mutfak güzel ama fazla aydınlık. Beni geriyor.
Bu arada ben de şu olayı da hiç sevmiyorum. Ben biraz gelenekselliğe karşıyım galiba. Hiç sevmiyorum yemek masası olayını. Tamam bak yemek masası.
Yo ben böyle şey dediğim gibi bu ada tezgahları şey koyuyorlar ya.
Ada bak. Ada masası güzel bak. Şu ada masası muhabbeti güzel ama şey güzel değil. Bu neymiş ya? Biri buraya bırak. Peach'liymiş bir de aşkım. Peach derken şey yani şeftali anlamında. Küfür ettiğimi zannetmeyin. Burası da böyle.
Saat 8.
Saat 8 acıktım biliyor musun?
Ben de biraz acıktım.
Neyse.
Bizdeki küçük çalışma masası buna benziyor.
Eda ben şeyi <laughs> nereye bırak? Çantam. Nerede? Size çekim yapayım derken <laughs> şeyi bıraktım. <laughs> Buldum Eda buldum. <laughs> Çekim yapayım derken.
Bence burayı hızlıca geçelim.
Evet burayı hızlıca geçiyoruz. Videoyu da kapatıyorum.
Çünkü masaya falan ihtiyacımız yok.
Aynen.
Mutfağımız buna kadar güzel.
Okey. Aynen öyle. Burada <laughs> restoranlara bile şey yapmışlar. Böyle küçük bir restoran yapmışlar. <laughs> Sanki yemekler Tayland yemekleri gibi.
Yes, Sultan Thai restaurant.
Aynen bayağı iyi. Şurada Tay geleneksel yemekleri var. <laughs> Sevmediğim yemekler. Pek Tayland <laughs> yemeklerini pek sevemedim. Neyse o konu başka günün konusu. Tıt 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 tıt. Burayı kapatıyorum. Geçiyorum. Yine aşık olduğum şeyler. Abi bazen gerçekten çocuk olasın geliyor. Şuna bakar mısınız? Çocuk mutfağı ya. Şaka gibi ya. Bakın şey bile var. Tenceresi bile var. Abi çok güzel ya. Bayılıyorum. Ikea gezmeye aşığım. Bunu 1000 kere <laughs> söyledim ama tekrar edeceğim. Eda yine bir yere takılı kaldı. L koltuğu beğen.
Beğenmedim. Çok rahatsız.
Beğen. Rahatsız mı? Dur ben de deneyeyim.
Ve bu açılmıyor. Olanlardan lazım.
Aynen. Koltuk böyle.
Aa, koltuk reyonuna geldik.
Ha koltuk reyonuna mı geldik? Şimdi koltuk reyonunu da deneyelim. Koltuk. Biz şimdi <laughs> evimize televizyon karşısında bir koltuk arıyoruz.
Şu koltuklar En sevdiğim.
Ay benim sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de bayılıyorum Ikea'nın.
24 ya 23.600 rahat ama çok pahalı.
Çok pahalıymış 23 bin. Oo bayağı iyiymiş. Oh, bayağı iyi koltuklar. Dur. Ben kendimden geçeyim de dur koltuğa. Ay. Bayağı iyi koltuk yani. Ama 24 bin çok pahalı ya. Çok pahalı. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu güzel değil. Şu tip daha güzel. Bu pofidik olan tipler. Bir YouTuber'da izlemiştim ben.
Evet aşkım.
Onda vardı. Yıllarca kullandı biliyor musun?
Hayatım ben de biliyorum biz de kullanıyorduk. Bak bunu beğeniyorum mesela. 16.000 bu güzel.
Bakayım.
Ben bunu beğeniyorum da. Bu rahat.
Güzel. Evet güzel. Rahatmış.
Bu rahat bak solda ve yatak oluyor.
Rahat.
Bu kocaman oluyor.
Rahat.
Bu güzel. Ararım bu.
Bu evet. Bu güzel.
O da evet o da güzel de çok pahalı gereksiz.
Güzel de. O bir de bizim eve biraz büyük kalabilir.
Yo salonumuz çok küçük değil.
Ha.
Oo Yesu seversin bakın.
<laughs> Eda. <laughs> Videodayım şu an.
O videoda onları da göster bence.
<laughs> Tamam göstereyim. Ama aşkım sevgilisiyle geziyor çocuk.
Hayır onu demedim ben çalışanı diyordum ya.
Aa görme. Aa güzelmiş bak şurada. <laughs> Kızlar çaktırmadan bakın. <laughs>
Aa bu oraya bakacak evet.
Tatlı çocukmuş. Çocuğun da kafası karıştı. <laughs> Dur aşkım. Ne tarafa gidiyorsun? Çaktırmadan şurada duran sarışın. Sarı tişörtlüye bakın kızlar tatlıymış.
Oradakinin aynısı. Bu sana uzun.
<laughs> Evet.
Sen sevmezsin.
<laughs> Aynen ben uzun sevmiyorum. Arkadaşım beni biliyor.
Aa deri.
Deri koltuk alalım da bizim arkadaşlar canavarlar deri koltukları mahvetsin. Zaten deri koltuk Tayland'a göre bir şey değil yani. Ay Friends koltuğuna benziyor lan. <laughs>
Bak işte aşkım bunlar da şey değil.
Yok ya güzel de yatak olmalı. Bize yatak olmalı lazım yani.
Aa.
Çünkü biz Türk insanıyız. Türk insanı her türlü yatak olma. Ay bu güzelmiş biliyor musun? Kaçmış?
İki tarafta L koltuk.
Çok iyiymiş.
Ve yatak oluyor bebeğim.
Baksana şurası da. Şurası ne? Bu ne?
Televizyon için bebeğim. Boyun.
İyiymiş. Ne kadarmış ki? Bak fiyatı da 30.
Otur.
Pahalı ya. Uçukmuş yani. Yani Türkiye'de de fiyatlar böyle de Tayland geneli için pahalıymış. <laughs> Koltuğun rengi güzel ama kadife yani.
Rengi çok güzel.
Kadife uyumlu.
Ama bak bunlar güzel. Ama bu da yatak olmuyor.
Olmaz.
Şu o da olmuyor.
O zaten çok şey duruyor. Bu da çarşaf geçirmişsin yatağın üstüne <laughs> gibi ya.
Ya düşündüm. Bir şey söyleyeceğim. Düşündüğüm kadar çok fazla çeşit yok.
Güzel çeşit yokmuş.
İstanbul'da daha çok çeşit.
Evet İstanbul'da daha çok koltuk vardı bence de öyle. Böyle.
Mesela bu koltuk çok rahat ama bak yatak olmuyor bu.
Ay Eda. Mio ama Eda rengi çok güzel.
Şunu taşıyorsun. Rengi çok güzel de bak şunu taşıyor. Aa yok bu az önce oturduğum rahatsız olan.
Rahatsız olan mı? Dur ben. Ay, ay evet rahatsız. Ama rengi çok güzel. Ben bu tarz renkli. Ben yeşil rengine tutarım. Normalde benim en sevdiğim renk maviydi. Ama nedense Tayland'a gelince benim en sevdiğim her şey çok değişti.
Burayı neresini taşıyor?
Buna baksana. Eda.
Yatak olmuyor bebek.
Yatak olmuyor bir de gereksiz büyük yani. Kocaman.
Bu güzel ama.
Aa bak bu da olmuyor tabii ki. Ama yok oluyor bence.
Yatak olmuyor yani. Oluyor mu yatak?
Yok.
Yok aşkım, dümdüz şey. Ya bir de çok ketenimsi bir şey. Yani.
Hayatım ben seviyorum. Temizlenebilir kumaş olduğu sürece silersin. Ben deri sevmiyorum.
Deri canım zaten bizim arkadaşlara, bizim iki tane kedimiz var da yani kedilere olabilecek şeyler değiller. Deri koltuk. Buraları biraz hızlı geçtim. Bir şey soracağım. Mutfak malzemeleri ne?
En güzel koltuk şu.
Nerede biz çıktık buradan?
Aşağı ineceğiz muhtemelen.
Yani ben bunu Instagram'a video diye başladım ama bu biraz galiba YouTube videosuna döndü.
Hemen ya.
Girdik ya. Oradan girdik zaten. Yemek yerinden girdik.
Ya şuradaki
Soralım. Okey. Asansörle aşağı. Market hall diyor aşkım. Şimdi şey yemeye çalışıyoruz. Mutfak malzemeleri almak istiyorduk. Okey. Okey. Merdivenlerden inelim. Aynen. Let's go. Yani ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Instagram'a nasıl atacağım bilmiyorum. <laughs> Ne fazla YouTube videosu olur bundan. Aa evet bak buradaymış. Okey. Şimdi biz mutfak reyonuna geldik. Burada bırakacağım o zaman size. Yukarıda çünkü aradığımız mutfak malzemelerini bulamadık. Burada yüzden odaklanacağım. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Yani bilemiyorum. Koş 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 Eda koş koş. <laughs> Eda'nın mutfak malzemeleri aşkı. Oha bir sürü tahta var lan.
En güzeli bu.
Güzelmiş. Kocaman tahta. Neyse burayı çekmeyeceğim dedim ama yine dayanamadım.
I don't want it.
Ben bu çekme işini sevdim galiba.
Minnak tahtacık. Yazık tahtacık.
Tahtacık gerçekten. Bana göre işte. 99 çok da fazla değilmiş yani normal. Küçük ama.
Oo, Yusuf.
Aa bıçak seti. Eda ve bıçaklar.
Oh, Eye.
Oha fiyata bak.
Ne bekliyorsun Ikea? Ah bana satır lazım. Doğrayacağım milleti.
Satır. <laughs> Bir daha söyle. Doğrayacağım.
Satır lazım. Doğrayacağım milleti.
<laughs> Sonra Instagram'dan ve YouTube'dan ban yiyelim. O ne?
Bu ne biliyor musun?
Ne bu?
Bir şeyleri dilimlemek için falan.
Ne gerek var?
Hayır, çok gerekli.
Bak bambular.
Elmayı falan çabucak dilimliyor böyle tek seferde.
Bambular bak. 69.
Gereksiz aşkım.
Gereksiz bizim 10 bahçede buluruz. Bak, aa, 3 piece kitchen.
Aynen şu üçü.
Aynen.
Bence iyi.
Tamam bu iyiymiş, bunu beğendim.
Kepçe değil ama olsun.
Yok aşkım kepçe niyetine kullanılır yine.
Yani idare eder, bunlar güzel.
Güzel al onu alalım. Ne sordum? Ben şurada şey tencere gördüm mavi, onun yanına gidiyorum. Ben çocuk gibiyim biraz. Eda ihtiyaçlarımıza bakıyor ama ben çocuk gibi. Gittiğim renkli gördüğüm her şeyin yanına.
Maşa da fettuccine için çok güzel olacak.
Of Eda acıktım şu an, bana fettuccine deme.
Fettuccine çok güzel. Ha?
Acıktım acıktım.
Ben de acıktım. Buradan bir an önce çıkalım da yemek yiyelim.
Aynen.
Ay evde fettuccine de yapabiliriz ama eve gidene kadar ölürüz.
Yok yok. Ay o kadar ağır ki.
Döküm çünkü.
Oy maşallah.
Ay döküm.
Taylandlar sanki evde yemek yapıyormuş gibi de burada döküm tava koyuyorlar yani.
Hayatım ev için değil bu, restoran için.
Yani Taylandlar evde yemek yapmıyor.
Arıyorum, buldum.
Buldu. Koş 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 koş. <laughs> Eda tabak yanında bulursa. Tıt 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 tıt. Artık hiç durmadan çekiyorum. 5 dakikaya geldi. Oo, bayıldım. Tek kelimeyle aşık oldum.
Eda aşk yaşıyor şu an tabak. Abi oha bir tane şey yani burada da çok abartı.
Fiyatına bak.
Fiyatına bakınız.
Bak bak benim dediğim matlar bu.
Bu.
Al set. Aha burada.
Ne kadar?
Bilmiyorum 790 mı? Evet. Yani kaçlı?
E tamam. Onlu.
10 piece diyor ama ikili. Pahalı.
Ikea burada pahalıymış yani. Gördüğümüz kadarıyla.
Şu tabak 300 ama çok güzel rengi ya. Allah kahretsin.
Çok güzel. Çok güzel tabaklar vardı. <laughs> Aşık olduk. Pahalı ama anamcığım pahalı.
130 aslında iyi. Şunu ha, deep plate hangisi acaba? O mu? 59-60 diyor. Deep plate dediği şunlar herhalde.
Hı. Ne diyorsun?
Salata için çok güzel bence aslında.
Bir tane alabiliriz normal aslında fiyatı.
Hala keşke mat olsaydı.
Aynen dışı gibi olsaydı.
Bakalım belki vardır. Bu güzel.
Ve bakalım belki başka buluruz. Göstereyim tabak şöyle. 60 baht.
Ya bu iyi.
İyi yok iyi fiyat.
Bu güzel salata için.
Okey al. Burası da bardak reyonu. Ay benim artık açlıktan şey olmaya başladım. İşte fincan varmış. Şu insanları çekmeyeyim de. Şunu da şöyle çekeyim. Benim şu an artık hiç enerjim kalmadı. Çok açım çünkü. Şimdi ay şuna baksanıza ne güzelmiş. Ama çok pahalı be 420. Efendim canım. Dümdüz beyazı mı var? Okey. Ne kadarmış?
Uzunları da 200 altılı.
Okey. Tamam Allah uzun da. Altılı bir de.
Altılı mı? Kaçlı tek mi?
Alt.
Anlamadım ki bunu.
Şurada yazıyor aşkım peach'si. Olması lazım. Bak şurada yazıyor. Altı. Altı.
Altı pack. Ama bu mu bu mu?
Aynen altı bir. Şimdi şu 199 99.
Bu da 199 diyor. Görevli yok mu ya? Aa bak şurada mavi renk falan da var. Ben bu arada bu bardağı seviyorum. Bu bardağı çok seviyorum ben.
Yok yok bu güzelmiş ama o güzel.
Aa bak altılı büyükler bunlar muhtemelen.
Okey. Oha.
Aa bak ben bu kadehleri çok seviyorum.
Bir tane kadeh 790 mı? Yok kaçlısı?
Yok altılısı.
6. E ne yapacaksın altılı kadeh?
Bu mu? Storsint. 790'mış.
796. Abi biz ne aldığımızı göstermedim galiba.
Neyse en azından bardağımızı güzel aldık ya.
Aldığımız bardağı gösterelim.
Bir kere de o fiyatlı.
Aynen. E iyi canım. Şöyle şu bardağın 6 tanesini 200 baht verdik. Şöyle şundan aldık işte.
Beni buradan çıkar, ben şunlara öldüm. Bak ben onları çok...
Ay ama çok güzel ya. Dur burada şovu var mıymış?
Ya ben kazan gibi fincan seviyorum ya.
Ya çok güzel. Şuna bakar mısınız? Dur rengi tam gözükmüyor. Şuna baksanıza ya. Okey. Hatta bu rengi de varmış. Ama o rengi daha güzel. Şöyle bir şey anladım ki ben buradaki IKEA biraz kalitesiz yani çünkü
Çünkü Made in China birçok şey.
aynen birçok şeyin altında Made in China yazıyor.
Bak Made in China. İsveç markası diye geldik biz.
İsveç markası diye geldik biz. China çıktı. Burada her şey China <laughs> arkadaşlar. Burada her şey Çin malı. Ikea'da kaybolurken <laughs> aynı zamanda acıkmışken. Çok acıktım.
Çıkamıyor bir türlü, oradan bekliyorum Eda. Çıkamıyordu.
Tabak çünkü, anlıyor musun?
Tabak, çanak ve mutfak malzemeleri.
Yani şu kadar sıcak bir memleket. Daha bunlar ne?
Ya <laughs> gerçekten Tayland beni benden alıyor. Dün biz gittik ya pazar. O pazarda şey satıyorlardı. Kürk satıyorlardı. Şaka gibiydi ya.
Kürk vardı ya.
Kürk yani, anladın mı?
Kürkü falan anlarım. Onları şeyler için satıyorlar.
Battaniye satıyorlar abi.
Çinliler için falan da Ikea'da battaniyenin ne işi var? Ne Ikea'da?
Battaniye satıyorlar ya. Bu memlekette battaniye ihtiyaçları yok, anlıyor musunuz? Ikea'nın da böyle bir handikapı var. İçeri giriyorsunuz ve yaşlanıp çıkıyorsunuz. <laughs> Gerçekten öyle. Gezmekten yani kayboluyorsunuz. Hani yoruldum ve ben açlıktan artık ölüyorum yani.
Yoruldum.
Hani enerjim kalmadı o derece. Ay suyum vardı, suyu da bitirdim değil mi ben?
Ne kumaşı?
Bitirdim suyu da. Kumaş ne bileyim, bilemedim. Kumaş da sat.
Çok güzel kumaşmış bu.
Ay bu ne be? Şuna dedi ya. Şuna güzel dedi ya.
Ya sen ne anlarsın?
Çiçekli böcekli şeyleri güzel dedi ya. Ben bunu istiyorum.
Ablam beni çok seviyorum.
Aç.
Çok beğendim.
Bakayım. Ya ben bu tarz halı sevmiyorum. Çok gıç gıç halı ya.
Ha, güzel bir. Yo, ben onu çok beğeniyorum. Yavrum toz tutmayacak işte. En sevdiğim alerjim var benim.
Gıç gıç halı. Bu kızın her şeye alerjisi.
Bana da alerjim başlayacak yakında.
Evet. <laughs> Özellikle benim vloglarıma alerjisi başlayacak yakında.
Onlara zaten alerjim var.
Var mı?
Git.
<laughs> Açım. Artık videonun sonu. Ay valla ben artık <laughs> videoyu bitireceğim. Açlıktan ölüyorum. Biz bir havluyu da bakıp çıkacağız. Sonra yemek yemeye gitmeyi düşünüyoruz.
Bana Türkiye'den gelen bornoz getirsin.
Ay gerçekten ya, Türkiye'den geleniniz olursa buraya havlu istiyoruz.
Bana bornoz getir.
Bornoz istiyormuş. Çünkü gerçekten buradaki havluların <laughs> kaliteleri falan aşırı kötü.
Muhteşem bir
Yani fiyatlar da bence pahalı.
Oha 1300.
1300 bornoz takımı. <laughs> Boş ver, keseceğim zaten videoları yani. 25 dakikaya kadar gitti bu videolar. Gezdiğimiz tüm bir saat boyunca video çektim. Gerçekten bir saattir Ikea'dayız ve ben bir saattir video çektim.
Bunlar fena değil ya.
Tamam artık ben videoyu kapatıyorum.
Bunlar güzel.
Bay bay.
170'miş.
Bay bay de.
Bay bay.